Şimdi her iki bayramda da dikkat ederseniz bayram namazında biz ne yaparız? E, Tekbir getiririz. Zait tekbir ederiz. Z- yani tek, zevait tekbirleri ifade edebiliriz. Onları ne yapıyoruz? Ne, neden zait? Neden fazla? Biliyorsunuz namazda intikal tekbirleri getiririz ya. Bir de artı ilave tekbirler getiririz bayram namazlarında. Kıldık diyelim bayram namazını. Ondan sonra e, o tekbirleri hatta e, şeye çıkarken işte namaz kıldıktan sonra artık imamı şeyi mi, minbere, yani artık hutbeye çıkartırken tekbir getiririz. Bunu hem bayram şey Ramazan bayram namazında yaparız hem de Kurban bayramında namazında yaptık, yapıyoruz. Bu tekbirleri bu tekbirleri e, ben e, Ramazan'a bir ilave daha bulunmak istiyorum. Nasıl getiriyoruz? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyoruz. Bu tekbirleri Ramazan'da da getiriyoruz biz. Ama evet, bir ilave bir şey daha yapıyoruz. Teş, teşrik tekbirleri. Teşrik bir bakıma da ne yapmak? Aslında güneşlendirmek demek. Neyi güneşlendiriyoruz? Kurban kesiyoruz ya. Kurbanı eskiden e, insanlar ne yaparlardı? Etleri kuruturlardı. Kurutmaktan da ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Şimdi e, bu teşrik tekbirlerini biz bayramda getirdiğimiz gibi artık Kurban Bayramı'na özel olarak bir de ne yapıyoruz? Artık e, misafir veya mukim, haz, hazar veya sefer fark etmeksizin erkek veya kadın, mükellef olan herkesin bayram namazından da önce bir gün Arefet, e, Arafat vakfesi var ya, oraya çıkarken veya o gün sabah başlayıp bütün farz namazlardan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek sabah namazından, Araf, Arife günü sabah namazından başlayıp bugün de bayramın birinci günü ve iki, üç ondan sonra artık ne yapıyoruz? Dördüncü günü ikindi namazını kadar, ikindi namazı da dahil olmak üzere bütün farz namazlardan sonra bu tekbiri getirmek nedir? Erkek kadın, ister seferi olsun ister hadari olsun. Yani evet. Misafir veya mukim olsun fark etmez. Herkesin getirmesinin vacip olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Evet. Peki getiremedik. Ben soru içerisinde soru açayım isterseniz. Mesela diyelim ki Araf, dün Arefe günüydü. E, tekbirimi unutmuşum. Bugün bayramın birinci günü. Peki unuttuysam ne yaparım? Aynı günlerde, aynı günlerde belki namazı kazaya bıraktım, kılamamıştım. O namazla birlikte teşrik tekbirlerinin getirileceği günlerde namazla birlikte ne yaparız? Tekbiri de, tekbiri de artık kaza ederiz. Ama bu günler geçtiyse, yani teşrik tekbirlerinin günün, günlerini geçirmişsek ondan sonra da getirmemiz icap etmez ama e, tabii ki e, yaptığımız ihlalin, ihmalin de mesuliyeti doğar.